Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere APK dosyası nasıl yüklenir onu göstereceğim. Aranızda hala bilmeyen arkadaşlarımız olabilir. Onlar için de faydalı bir video olacağını düşünüyorum. Bu videodan sonra OBB dosyalı APK dosyalı OBB dosyalı oyunlar var. Onu göstereceğim. Onu nasıl yükleyebileceğimizi göstereceğim. Yani crackli oyun gibi düşünebilirsiniz. Daha gelişmiş oyunlar genelde bu versiyonları kullanılıyor. OBB dosyasını da klasöre atmamız gerekiyor. Onu da diğer videolarda göstereceğim. Öncelikle videolarımın altında ben zaten açıklama kısmında size oyunların linkini veriyorum. Bu linke tıklıyoruz. Chrome'la açıyorum. Daha sonra buradaki Android simgesinin üstüne basılı tutuyoruz. Bağlantıyı indir diyoruz. Buradan indir seçiyoruz. Evet, dosyamız iniyor. Ben zaten önceden indirmiştim ama sizlere göstermek için bir kere daha indiriyorum. 15 saniye, 10. Aslında indikten sonra zaten çok kolay. Üstüne tıklıyoruz ve yükle diyoruz. Normal uygulama yükler gibi. Üstüne tıklıyorum. Yükle diyorum. Yükleniyor. Ben portal oyununu örnek vermek için gösterdim. Dediğim gibi daha kapsamlı oyunlar var. Onlarda da OBB dosyası var. OBB dosyasını Z arşiv programı ile birlikte oyun dosyasının içine aktarıyoruz. Onu da dilerseniz yorumlarda belirtin. Onu da gösteririm. Eğer bilmeyen arkadaşlar varsa onu da gösteririm. Aç diyoruz. Oyunun çalıştığını da göstereyim sizlere. Evet, gördüğünüz gibi oyunumuz açıldı. Buradan oynat dersek oyunumuza başlıyor. Gördüğünüz gibi oyunumuz başladı. Buradan zaten oyunumuzu oynayabilirsiniz. Bu oyunu tavsiye ediyorum. Çok güzel bir oyun. Beni takipte kalın arkadaşlar. Hem yeni oyun videoları için, yeni oyun APK'ları için hem de böyle bilgilendirme, eğitim amaçlı videolar paylaşıyorum. Onları kaçırmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız yorumlarda da belirtebilirsiniz istediğiniz oyunları. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi eğlenceler, iyi oyunlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.